Herkese merhaba. Bugün size LG telefonlarda mobil veri, wifi ve reset atmayı göstereceğim arkadaşlar. Wifi sorunları, mobil veri sorunları var arkadaşlar. Umarım videom işinize yarar, beğenirsiniz arkadaşlar. Laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Mobil veri sorunu ilk önce. Mobil verinin üzerine basılı tutuyoruz ve böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Erişim noktaları ve adlar çıkıyor. Erişim noktaları ve adlara basıyoruz. Ben yaptığım için bende böyle gözüküyor. Sizde yeni APN kur diyecek ve yukarıda 3 noktaya basıyorsunuz. Yeni APN diyor. Yeni APN basıyorsunuz. İsim ve APN yazıyor üstte. İsme basıyorsunuz. İnternet yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve APN'ye giriyorsunuz. Ona da internet yazıyorsunuz. Evet. Ondan sonra yazdıktan sonra yukarıdaki 3 noktaya basıp kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra böyle bir şey çıkıyor karşınıza ve buradaki mavi noktaya basıyorsunuz ve telefonunuzdaki mobil veri devreye geçiyor arkadaşlar. Umarım bu mobil veri sorunu işinize yarar arkadaşlar. %100 yarayacaktır. Wi-Fi sorunu ise arkadaşlar sizin evde çözeceğiniz bir sorun değil. Telefoncuya götürüp çözmeniz lazım arkadaşlar. Reset atma ise arkadaşlar, reset atma telefonunuzun kapatma tuşuna basılı tutuyorsunuz ve basılı tuttuktan sonra böyle çıkıyor. Hala basılı tutup bekliyorsunuz ve geri saymaya başlıyor. Geri saydıktan sonra telefonunuz kendi kendine reset atıyor arkadaşlar. Umarım videom işinize yaramıştır arkadaşlar. Videom işinize yaramışsa arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar videomu.